Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Rabbimize hamdolsun, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu videomuzda çok güzel bir hadis-i şerif, doğruluk hakkında, dürüstlük hakkında güzel bir hadis-i şerif paylaşacağım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyuruyor. Aleykum bis-sıdkı fe innes-sıdka yehdi ilel birri ve innel birra yehdi ilel cenneh ve ma yazalur raculu yasduku ve yeteharras sıdka hatta yuktebe indallahi sıddikan. Ve iyyakum vel kezibe fe innel kezibe yehdi ilel fucur ve innel fucura yehdi ilen nar ve ma yazalur raculu yekzibu ve yeteharral kezibe hatta yuktebe indallahi kezzâben. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Doğruluktan ayrılmayınız. Muhakkak ki doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğru olanı ararsa Allah katında sıddık, özü sözü bir olan kişi olarak yazılır. Yalandan sakının, çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleyip yalanı araştıra araştıra Allah katında yalancı olarak yazılır. Müslim bir kitabı yüz beşinci hadis. Evet kıymetli kardeşlerim, bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize doğruluğu tavsiye ediyor. Doğruluktan ayrılmayın buyuruyor. Muhakkak ki doğruluk iyiliğe, yani bir Müslüman dürüst olursa o dürüstlüğü onu iyiliğe götürür. İyilik de kişiyi cennete götürür değerli kardeşlerim. Biz iyilik yaparsak tabii ki onun mükafatını ahirette alırız. Efendimiz kişi devamlı doğru söyler ve doğru olanı yaparsa, yani dürüst bir hayat yaşarsa Allah katında sıddık, yani özü sözü bir olan, dürüst olan kişi olarak yazılır. Bu konuyla ilgili sahabeden şöyle bir olay bize nakledilir. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh kendisine bir satın, bir at satın alması gerekiyor ve pazara gidiyor. Böyle beğendiği güzel bir at buluyor. Sahibine fiyatını soruyor. Sahibi de beş yüz dirheme atını sattığını söylüyor. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh bakıyor ki at daha fazla eder, yani sahibi herhalde diyor ki atının gerçek değerini tam olarak bilmiyor diyor.
Ve adama diyor ki senin atın diyor altı yüz dirhem de eder diyor. Bu sefer adam diyor tabii ki olur diyor, biraz da şaşırıyor. Ve Hazreti Cerir radıyallahu anh bakıyor ki atı daha fazla eder. Yani altı yüz dirhemden de fazla eder. Adama diyor ki senin atın diyor yedi yüz dirhem de eder diyor. yedi yüz dirheme verebilir misin diyor. Adam diyor ki yani şaşırıyor tabii, ne diyeceğini bilmiyor diyor. Olur diyor. Sonra e, diyor ki senin atın diyor sekiz yüz dirhem de eder diyor. Ve adam diyor ki sen bilirsin diyor, istersen al diyor, yani e, benim için diyor e, güzel olur diyor. Adam tabii seviniyor da bir taraftan ve Hazreti Cerir radıyallahu anh o atı sekiz yüz dirheme satın alıyor. Adam da parasını alıyor, çok mutlu oluyor, seviniyor. Daha sonra oradan ayrılıyor ve atın sahibi bir türlü bu duruma bir anlam veremiyor. Yani bir aklen, mantıken bir açıklama getiremiyor, kafasına takılıyor. Sonra tekrar dönüyor, gidiyor bu sahabinin yanına, diyor ki ya diyor normalde ben atımı beş yüz dirheme satıyordum. Sen de isteseydin beş yüz dirheme bunu alırdın ama sen e, bu fiyata almadın, daha yüksek bir fiyata sekiz yüz dirheme bu atı benden satın aldın. Yani seni böyle davranmaya sevk eden şey neydi? Ben düşündüm, hiçbir şey bulamadım. Böyle deyince Hazreti Cerir radıyallahu anh diyor ki biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Müslümanlar olarak birbirimizi hiçbir zaman aldatıp kandırmayacağımıza dair Allah Resulüne söz verdik diyor. Senin atın diyor normalde sekiz yüz dirhem eder, belki daha fazla da edebilirdi ama benim verebileceğim rakam bu idi ve senin de aldandığını düşündüm çünkü sen beş yüz dirhem istiyordun, aslında senin atın bundan çok çok daha fazla edeceği için ve ben de senin atının gerçek değerini e, vererek almak istedim ki seni kandırmış olmayayım, senin hakkına girmiş olmayayım diye böyle e, cevap veriyor bu sahabi. İşte değerli kardeşlerim, demek ki bizler de Müslümanlar olarak dürüst davranmalıyız. Ne olursa olsun başkasının hakkına girmemeliyiz, kimseyi kandırmamalıyız. Ve hadisin devamında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yalandan sakının çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleyip yalanı araştıra araştıra Allah katında yalancı olarak yazılır. Bakın Allah muhafaza, demek ki yalan da kişiyi kötülüğe, kötülük de kişiyi cehenneme götürüyor ve Allah katında da yalancı yazılmaya sebep oluyor. Yalan tabii ki çok çirkin bir şeydir. Müslümana kesinlikle yakışmaz. Müslüman özü sözü bir olur. Yani içi neyse dışı da öyle olur kesinlikle.
Müslüman kimseyi kandırmaz. O yüzden demek ki alışveriş yaparken ne olursa olsun bütün günlük hayatımızda, çevremizle, akrabalarımızla, ilişkilerimizde, her türlü e, hayatımızın her anında her daim dürüst olacağız. Kesinlikle e, yalandan uzak duracağız. Efendimizin başka bir hadisinde de yalan malın satışını, malın satışını arttırır ancak bereketini götürür, bereketini yok eder buyuruyor. Demek ki ticaret yaparken de kesinlikle yalan konuşmayacağız. Yalan yere yemin etmeyeceğiz. Malımızı satabilmek için böyle yalana başvurmayacağız. Her daim dürüst olacağız. Malımızın bir kusuru varsa karşı tarafa söyleyeceğiz o kusuru. Onu gizlemeyeceğiz ki onun hakkına girmemiş olalım. Allahu Teala cümlemizi dürüst olanlardan eylesin. Bizi iyilik edenlerden eylesin. Bizi cenneti kazananlardan eylesin. Rabbim cümlemizi her türlü yalandan, hileden, her türlü aldatmadan, başkalarının hakkına girmekten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Bizleri cehennem azabından korusun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.